Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bir tane hacker'ı size göstermek istiyorum. Bu hacker başka bir hacker arkadaşlar. Adam beni ilk baş ee, aradı, tamam mı? Dedi ki hesabını bana ver dedi. TikTok hesabını sen bana ver dedi. Ben sana iki tane Free Fire hesabını vereceğim dedi. Sonra arkadaşlar böyle olanlar oldu. Aradı beni böyle.
Bahçe.
Adamın göz adamın sesi de böyle. Adamın sesi.
Ee, tamam iyi yapmışsın. Şimdi şeye git. Son silinenleri de sil. Son silinenler.
Arkadaşlar adam böyle bizi kandırmaya çalıştı. Ve sonrasında bizi engelledi. Ee, neredeydi o ya?
Bu benim. Nerede lan?
Bir dakika. Bak bak. Sonra bugün ne yazmış? Arkadaşlar bakın. Rahim canım kardeşim yazmış. Adam ilk baş bizim hesabımızı çalmış. Sonra otuz K'lık hesabı şey yapıyor. otuz K'lık hesabı istiyor. Bakın. Rahim canım kardeşim. Bana otuz K olan TikTok hesabını hem oyun hem de yüz elli K hesabını vereyim. Bu kez dolandırma falan yok kardeşim yazmış. Bakın. Arkadaşlar bu adama sakın inanmayın. Bakın. İlk sen ver diyor Rahim. Çünkü e, neden ilk sen ver diyor? Çünkü adam ilk başta onu dolandırdığı için diyor. Bak sana söz verdim Rahim ver. Arkadaşlar sonra böyle.
Bir de chest kağıdı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ses kaydı var. Onu da yayınlayacağız. Arkadaşlar bu videoyu her yere yayın.
Ha bir de bir de ak TikTok hesabını göstereyim.
Göster kankiye.
Arkadaşlar göster TikTok hesabını. Arkadaşlar bu işte benden aldı bu. Benden çaldı arkadaşlar. Birini dolandırdı bu hesabı. Arkadaşlar bu hesabı ban atın, ban ban Japonya arkadaşlar.
Bu hesabı raporlayın arkadaşlar.
Bu bak bu pezevenk kim abi, bu pezevenk kim? Çip ne lan?
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen bu arkadaşı ban atmayı unutmayın.
Şimdi test kaldı.
Ban atanların ee, arasından on kişi seçip onlara TikTok hesabı vereceğiz.
on kaldık.
Evet on K yok. Kanki otuz K'dan yüksek hesaba vereceğiz. vereceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kendisi söyledi hackercı olduğunu.
Görüşmek üzere.
Hacker'cıyım ama sizinle sizinle işim yok ki benim. Ben size ben size sataşmadım ki.